Mucizeler ışıkta görülür, ışık ve güç birdir. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mucizelerin ışıkta nasıl görüldüğünü ve bu ışığın gücü olduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci mesaj, fikirler süreklidir. Bugünkü düşüncelerimiz, dünkü düşüncelerimizin devamıdır ve şimdi ışığı seçiyoruz. Işık, gerçek gücümüzdür. Karanlıksa sadece bir yanılsamadır. Gerçek görme, fiziksel gözlerle değil, ruhsal gözlerle olur. Dış dünyada gördüğümüz imgeler yanıltıcı olabilir. Ancak asıl gerçek içimizdeki ışıktadır. Biz bedenlerimiz değiliz. Gerçek benliğimiz, ruhumuzdaki ilahi ışık ve güçtür. Bu gerçeği her gün hatırlayarak içsel gücümüze bağlanalım ve ışığımızla hayatımıza yön verelim. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Ben, ışığım ve her günüm aydınlıkla dolu. Işığım, gücüm. İkinci mesaj, ışık gerçek güçtür. Işığı gerçek gücümüz olarak düşünelim. Bu güç, bedenimizin gözleriyle gördüğümüzden öte bir şeydir. Karanlık ise yalnızca zayıflığın bir yansımasıdır. Gözlerimizi kapattığımızda bile bu ışığı ve gücü hissedebiliriz. Benimle birlikte tekrar et lütfen. İçimdeki ışık beni her şeyin ötesine taşır. Işık benim gücüm, karanlık zayıflıktır. Üçüncü mesaj, gerçek görme içimizdeki ışıkla başlar. Bedenin gözleriyle gördüğümüz dünya zayıf, hasta ve çaresiz olabilir ancak gerçek görme içimizdeki ışığı hissetmekle başlar. Bu ışık bize gerçek gücü ve Tanrı'nın sevgisini getirir. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Işığımla göremediğim her şeyi anlamaya başlıyorum. Gerçek görüş içimdeki ışıkla başlar. Dördüncü mesaj, güç görüntülerin ötesindedir. Gözlerimizin önünde gördüğümüz imgeler yalnızca bir yanılsamadır. Gerçek güç bu imgelerin ötesinde, ışıkta gizlidir. Sabit bir bakışla içimizdeki ışığı bulabiliriz. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Gerçek ışık görüntülerin ötesindedir. Gücüm ışığımın arkasında. Beşinci mesaj, ışık ve güç bir bütündür. Gerçek güç içimizdeki ışıkla birleştiğinde ortaya çıkar. Zayıflık ise bir yanılsamadır ve sadece karanlığı yansıtır. Gerçek ışık ve güç, Tanrı'nın bize verdiği en büyük hediyedir. Benimle birlikte tekrar et lütfen. İçimdeki ışık her şeyin kaynağıdır. Gerçek gücüm ışığımdan gelir. Altıncı mesaj, ışık başkalarına yayılır. Işığımızı başkalarına yaydığımızda onlara güç vermiş oluruz. Hepimiz bu ışıkta birleştikçe mucizeler ortaya çıkar ve hayatımız değişir. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Işığımı paylaşıyorum ve bu mucizeler yaratıyor.
Işığım dünyaya yayılıyor. 7. mesaj. Karanlık zayıflığı saklar. Zayıflık karanlıkta yaşar ve kendini karanlıkta besler. Ancak karanlıkta mucizeler görülmez. Sadece ışıkla gerçek güç ortaya çıkar. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Karanlık zayıflıktır ama ben ışığı seçiyorum. Işık ve güç birdir. 8. mesaj. Işık sabittir ve değişmez. Bu güç her zaman sabittir. Işık sevgiden gelir ve her zaman bize rehberlik eder. İçimizdeki ışığı fark ettiğimizde hayatımızda mucizeler ortaya çıkmaya başlar. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Işığım her zaman sabittir ve asla sönmez. Işığım sonsuz ve güçlüdür. 9. mesaj. Işık ve güç içimizde birleşir. Şimdi gözlerimizi kapatalım ve içimizdeki ışığı hissedelim. Bu ışık bize yol gösterecek güce sahiptir. İçimizde birleşen bu güç ve ışık bizi gerçek benliğimize götürür. Benimle birlikte tekrar et lütfen. İçimdeki ışık beni gerçek gücümle buluşturuyor. Işık ve güç içimde bir. 10. mesaj. Karanlığı bırak ve ışığı kucakla. Şimdi içimizdeki karanlığı tamamen bırakıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz ve ışığa odaklanıyoruz. Işık ve güç içimizde bir bütün haline geliyor. Bu, Tanrı'nın bizimle buluştuğu yerdir. Huzura ve ışığa hoş geldiniz. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Karanlığı bırakıyorum ve ışıkta yaşıyorum. Karanlığı bırakıyor ve ışığı seçiyorum. Bu ritüeli sabah ve akşam günde 2 kez tekrarlamanızı öneriyorum. Sabah uyandığınızda ve gece uyumadan önce bu sözleri tekrar ederek ışığınızın güçle birleştiğini hissedeceksiniz. Gündüzleri bu cümleleri sık sık hatırlayın ve tekrar edin. Ne kadar çok tekrar ederseniz içsel ışığınız o kadar güçlenecek ve hayatınız mucizelerle dolacaktır. Teşekkür ederim dostlar. Mucizelerle dolu bir gün geçirmenizi diliyorum. Unutmayın, mucizeler ışıkta görülür ve ışık gücümüzdür. Birlikte ışığımızı parlatmaya devam edelim. Om, om, om.